Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere öyle bir cheesecake tarifi hazırladım ki dışarıdakilerden çok daha güzel ve çok daha ekonomik bir cheesecake tarifi oldu. Baştan da belirtmek isterim ki kaydedin, kaybetmeyin çünkü her zaman yapmak isteyeceğiniz bir cheesecake tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. Önce cheesecake'imizin taban kısmını hazırlayalım. Burada bir paket petibör bisküvim var. Un haline gelinceye kadar robotumdan geçirdiğim. Hemen üzerine de bir yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağımı ilave ediyorum. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şimdi karıştıracağım ve sonra kalıbımın içine ilave edeceğim. Tamam, yeterli kum haline geldi. Şimdi hemen böyle kalıbımı alıyorum. Kalıbımın altına yağlı kağıt ilave ettim ve kenarlarını kestim. Şimdi hemen böyle içine ilave ediyorum. Ve eşit olacak şekilde kalıbımızın içine dağıtalım. Şimdi kaşığımla bu şekilde bastıracağım ki sıkı olması için. Gördüğünüz gibi kaşığımı bıraktım ve böyle altı düz bir bardağıma aldım. Bardağımla devam ettim. Cheesecake'imizin tabanının daha sıkı olması için. Eğer böyle bir altı düz bardağınız yoksa kaşıkla da yapabilirsiniz. Ama varsa bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Şimdi kalıbımın kenarına böyle alüminyum folyo yerleştireceğim. Sonra dolabıma kaldıracağım ve dolabımda yarım saat bekleteceğim. Folyom küçük geldi. Biraz daha bölüp diğer tarafına da yerleştireceğim kalıbımın. Böyle bu şekilde.
Evet, şimdi dolabımın alt kısmına kaldırıyorum. Yarım saat sonra da cheesecake'imizin ikinci katını hazırlayacağız. Evet, taban kısmımız yarım saat dinlendi. Şimdi bir su bardağı şekerimi kabımın içine alıyorum. Üzerine 2 paket sıvı krema ilave ediyorum. 300 gram da labne peyniri ilave ediyorum. Böyle altının suyunu ilave etmeyeceğiz. Kesinlikle labnemizin suyunu almalıyız. Hemen böyle kaşığımdaki labnemi de sıyırıyorum ve mikserimle pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Önce düşük ayarda çırpacağım. İlerleyen dakikalarda da mikserimi hızlandıracağım. Evet, 5 dakika malzemelerimi çırptım. Şimdi yumurtalarımı tek tek ilave edip çırpmaya başlayacağım tekrardan. Yumurtalarımın kabuğunu yıkadım arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Tamam, yeterli 1 dakika kadar çırptım. Şimdi diğer yumurtamı da ilave ediyorum. Nişastamla birlikte. 2 yemek kaşığı da mısır nişastası ilave ediyorum. Şimdi yine 1-2 dakika çırpacağım pürüzsüz hale gelinceye kadar.
Evet, tamam, yeterli. Çırptım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Şimdi hemen böyle mikserimi kaldırıyorum. Hemen bunu da belirteyim arkadaşlar. Nişastamın içinde bir paket de vanilya vardı. Yani tarifimde bir pakette vanilya kullandım. Bunu da belirtmiş olayım. Kalıbımı getirdim. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Bu kenardaki alüminyum folyoyu çıkartmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde pişecek cheesecake'imiz. Şimdi alt üst fansız 180 derece fırınıma katıp 1 saat pişireceğim. 1 saat piştikten sonra da fırınımdan almayacağım. Fırınımın ağzını biraz hafif aralıklı bırakacağım ve yarım saatte fırınımın içindeki sıcaklığıyla cheesecake'imiz pişecek. Bunu da belirtmiş olayım. Cheesecake'imiz pişerken de çatlamaması için fırınımızın altına uygun bir kapla su katalım. Evet, cheesecake'im pişti arkadaşlar. Hemen şöyle gösterip sonra fırınımı kapatacağım. Böyle kenarından tutun, şu şekilde sallayın kalıbınızı. Eğer sadece ortası hafifçe sallanıyorsa ve kenarları pişmişse bilin ki cheesecake'iniz pişmiştir. Fırınınızı kapatabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi çok güzel pişti, tam istediğim kıvamda. Şimdi hemen böyle fırınımı kapatıyorum ve fırınımın içinden almayacağım. Başta da belirtmiş olduğum gibi fırınımın kapağını hafif aralıklı bırakacağım ve yarım saatte fırınımın içinde bekleteceğim. Evet, cheesecake'imiz hazır. Şimdi böyle etrafındaki alüminyum folyomu alıyorum. Şimdi masamın üzerinde tamamen soğuduktan sonra buzdolabımın alt kısmında bir gece dinlendireceğim. Burası çok önemli arkadaşlar. Vaktiniz varsa bir gece dinlendirin. Eğer vaktiniz yoksa gün içinde yapıp tüketmek istiyorsanız, misafirleriniz falan varsa 6-7 saatte dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Sabah saatlerinde hazırlayıp Bunu da belirtmiş olayım ama vaktiniz varsa bir gece dolabınızda bekletirseniz çok daha güzel bir kıvam alır cheesecake'imiz. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, cheesecake'im bir gece dolapta bekledi. Şimdi hemen böyle üzerinin kremasını hazırlayalım. Burada 3 yemek kaşığı bisküvi kremam var. Gördüğünüz gibi katı arkadaşlar. Ben birazcık ocağımın üzerine alacağım ve kısık ateşte eriteceğim. Erittikten sonra cheesecake'imin üzerine ilave edeceğim. Eğer böyle katı haliyle ilave edersek cheesecake'imizin üzerine kolaylıkla yayılmaz ve yayılmadığı için de cheesecake'imiz parçalanır. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, bisküvi kremamı erittim. Böyle bir dakikada eridi arkadaşlar. Öyle fazla uğraştırmıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle üzerine ilave ediyorum bir karıştırıp. Şimdi hemen böyle eşit olacak şekilde düzlüyorum. Evet, bu kadar düzlediğim yeterli. Şimdi dolabımın alt kısmına kaldıracağım ve yarım saat daha dinlendireceğim. Bisküvi kremamızın birazcık donması için. Evet, bisküvi kremamız da dondu. Cheesecake'imiz hazır yenmeye. Hemen böyle kalıbımın kenar kısmına alıyorum. Yani gerçekten de çok güzel bir cheesecake tarifi oldu arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi her tarafı eşit bir şekilde asla içine çökmedi cheesecake'im. Yani vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz böyle benim gibi çok güzel cheesecake tarifi elde edebilirsiniz. Hemen böyle bir bıçağımı temizlemek istiyorum. Yine bıçağımı bir temizlemek istiyorum. Evet, tamam, dilimler haline de böldüm cheesecake'imi. Şimdi böyle masamın üzerine temizleyip servis tabağımın içine bir dilim alacağım.
Şöyle de yakından da göstereyim. Yani şahane ve mükemmel ötesi bir cheesecake tarifi oldu. Dışarıdaki yediklerimizden daha güzel diyebilirim. Asla abartı olmaz arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. İzleyince de göreceksiniz. Her bir ince detayını sizlerle paylaştım. Eğer bütün vermiş olduğum detaylara dikkat ederseniz böyle benim gibi çok güzel bir cheesecake tarifi elde edebilirsiniz. Şimdi hemen böyle yan tarafa alıyorum. Böyle iç dokusuna da geçmek istiyorum. Yani gerçekten de bayılacaksınız. Bir daha da asla dışarıdan cheesecake yemeyeceksiniz. Hem dışarıda da çok pahalı arkadaşlar. Geçen arkadaşım dışarıda yemiş ve inanın ki küçücük incecik dilimi 170 TL'ymiş. Yani dışarıda incecik dilimini o paraya yiyeceğinize evde kendiniz yapın, doya doya yiyin. Sizler de eğer denerseniz göreceksiniz ki dışarıdaki cheesecake'lerden 1000 kat daha güzel olduğunu. Evet, şimdi hemen böyle bir de tadım yapmak istiyorum. Hakkınızı helal edin. Yani tek kelime muhteşem güzel olmuş arkadaşlar. Başka da bir şey söylemiyorum. Çünkü sizler de deneyince göreceksiniz ne kadar güzel bir cheesecake tarifi olduğunu. Sizler böyle tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da her tarifimde olduğu gibi belirtmek istedim. Ve beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Tariflerimi de beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.